Sevimli sincap ailesi top kuyrukların cevizleri. Top kuyruk heyecanla yatağından kalktı. Hemen pencereye doğru koştu. Güneş odasını sıcacık yapmıştı. O sırada annesi mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. Top kuyruk hemen elini yüzünü yıkadı ve mutfağa gitti.
Hayırlı sabahlar anneciğim.
Hayırlı sabahlar Top kuyruk, kahvaltı masasına oturabilirsin, dedi annesi. Top kuyruk besmele çekerek kahvaltıya başladı. O sırada babası, Top kuyruk, biliyorsun yaz mevsimi sona ermek üzere, kış için ormandan ceviz toplamamız gerekiyor. Hem annenle birlikte seni de yanımızda götürmeye karar verdik, dedi. Top kuyruk buna çok sevindi. Yaşasın, yaşasın. Ben de ceviz toplamaya gideceğim, dedi. Top kuyrukun babası cevizleri taşıyabilmek için tahtadan bir el arabası yapmıştı. Ormana gitmeden önce babası Top kuyruk'u arabaya bindirdi. Daha sonra da hep birlikte yola çıktılar. Var derken büyük ceviz ağaçlarının olduğu bir yere geldiler. Orada ağaçtan ceviz toplayan Bilgin dedeyi gördüler. Merhaba Bilgin dede, nasılsın, dedi. Teşekkür ederim Top kuyruk. Demek sen de ceviz toplamaya geldin. Aferin sana, dedi. Top kuyruk'un anne ve babası da Bilgin dedeyi selamladılar. Ardından hemen ceviz ağacına çıktılar. Anne ve babası kopardıkları cevizleri yere atıyor, Top kuyruk da onları arabaya taşıyordu. Bir süre sonra arabanın büyük bir kısmı cevizlerle dolmuştu. Hep birlikte çimenlerin üzerinde oturup dinlenmeye karar verdiler. O sırada Top Kuyruk'un tarladaki meyve ve sebzeler dikkatini çekmişti. Anne, burada ne kadar çok meyve ve sebze var. Allah bunların hepsini bizim için mi yarattı, dedi. Annesi Sincap da, evet yavrum. Bütün bu yiyecekleri Allah canlıların beslenmesi için yarattı. Çünkü Allah rezzaktır, yani rızkımızı verendir, dedi. Top kuyruk annesinin dediklerini dikkatle dinlemişti. O sırada ağaçların yanından sesler gelmeye başladı. Hemen koşarak oraya doğru gittiler. Bir de ne görsünler, bir kunduz topladıkları cevizleri torbasına doldurmuyor mu? Top kuyruk'un babası, başkasına ait olan cevizleri nasıl alırsın, dedi.
Aa.
Kunduz, ama bu rızkı veren Allah, sizin değil ki bunlar, dedi. Bilgin dede, bu rızkları hak etmemiz için çalışmamız gerekir. Bak, biz sabahtan beri ceviz topluyoruz, dedi. Kunduz o an çok utanmıştı. Başını öne eğerek, hepinizden özür dilerim, bir daha cevizlerimi ben kendim toplayacağım, dedi. Sonra da aldığı cevizleri yerine bıraktı. Ardından top kuyruklar cevizleri toplamaya devam ettiler. Kısa bir süre sonra top kuyrukun önünden küçük bir karınca geçti. Sırtına yiyeceğini yüklemiş, yuvasına doğru gitmeye çalışıyordu. Bilgin dede, görüyor musun top kuyruk, Rezzak olan Allah bu küçük karıncanın bile rızkını düşünmüş, dedi. Top kuyruk, evet Bilgin dede, karıncalar yiyeceklerini ne güzel taşıyorlar, dedi. Babası Sincap da, yavrum sadece karıncalara değil, Allah her canlıyı memnun edecek lezzetli ve hoş kokulu yiyecekler yaratmış, dedi. Ardından, haklısın babacım, şu nefis cevizlere bayılıyorum, deyip top kuyruk bir tane cevizi ağzına attı. Artık arabaları cevizlerle dolmuştu. Bilgin dedenin ceviz dolu poşetini de arabaya koydular. Yolda yavaş yavaş ilerlerken Top kuyruk Bilgin dede, Allah bu kadar yiyeceği yarattığına göre bizleri çok seviyor değil mi, diye sordu. Bilgin dede de, evet Top kuyruk, Allah bizleri çok seviyor. Bunun karşılığında da sadece bizlerin şükretmesini istiyor, dedi. Top kuyruk da hayranlık içerisinde, Allah'ım sen rezzaksın, yani bütün canlıların rızkını verensin. Bunun için sana çok şükrediyorum ve seni çok seviyorum. Amin, dedi.